Mutlu akşamlar sevgili seyirciler. Metropol T V Ana Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Ben Murat Acar, haberlerle karşınızdayım. Sevgili seyirciler, Denizli sanayicileri iş dünyasını ilgilendiren bir haberle başlıyoruz bültenimize. Denizli Sanayi Odası seçimleri dört Ekim'de yapılacak. Seçim tarihi netleşmesiyle birlikte adaylığını ve projelerini açıklayan Denizli Sanayi Odası Başkan Adayı Selim Kasapoğlu, ortak hedef ve amaçlar adına şehri bütünleştirmek, birleştirmek için belirlediği en önemli projeyi açıkladı.
Yola çıkış amacımızdaki en önemli maddelerden biri şehri birleştirici bir hale getirmek, şehri birleştirmek, bütünleştirmek, ortak hedefler, ortak amaçlar doğrultusunda şehrin dinamiklerini harekete geçirmek. Bu bağlamda yapacağımız işlerden biri şehirde Denizli Sanayi Odası'nda bir yüksek istişare kurulu kurmayı düşünüyoruz. Bu yüksek istişare kurulunda şehrin duayenlerinin olduğu, sanayiyi bilen, şehri bilen büyüklerimizi bir araya getirerek şehirde ve Denizli Sanayi Odası'nda daha iyi bir çalışmanın nasıl yapılabileceğini e, görmek, onların tavsiyelerini almak ve onların bu katkılarıyla Sanayi Odası'nda çalışmalarımıza devam etmek istiyoruz.
Sevgili seyirciler, Denizli mermerciler İtalya'daki fuara çıkarma yapıyor. İtalya'nın Verona kentinde düzenlenecek olan ve dünyanın en önemli fuarlarından biri unvanına sahip Marmomac Uluslararası Mermer Fuarı yarın başlıyor. Fuara Denizli'den kaç firma katılıyor, beklentiler ne? Denizli Madenciler ve Mermerciler Derneği Başkanı Mehmet Serter açıkladı.
İtalya Marmomac Fuarı sektörümüzün en önemli fuarı. Ee, Denizli'den yirmi iki katılımcımız var. Güzel bir katılımcı sayısı. Ee, beklentiler yüksek. Malum e, bir resesyon, Avrupa ve Amerika bir resesyona girmek e, üzere girildiği söyleniyor. E, bununla ilgili e, rakamlar konuşuluyor ve doğal taş sektörü de bunu yavaş yavaş hissetmeye başladı. E, dolayısıyla belki bu sekt-, bu fuar bizim için bir e, yardımcı faktör olabilir mi diye herkes bir beklenti içerisinde tabii ki. Ve pandeminin etkisinin artık e, neredeyse sona gelmiş olduğumuz bu zamanda e, fuarın inşallah sektörümüze bir faydası olur diye düşünüyorum.
Sevgili seyirciler, DEGİAD Uluslararası Ticaret Komitesi üyeleri dernek üyelerinin ticaretinin geliştirilmesi ve güçlendirilmesi konusunda görüş alışverişi için ziyaretlerde bulunuyor. Son ziyaret Almanya'ya yapıldı ve Almanya ziyaretini DEGİAD Uluslararası Ticaret Komitesi Başkanı Sibel Aysu Metropol T V'ye değerlendirdi.
Sizde, size saraydan sesleniyorum. Bugün serbest gün olduğu için rehberimizle birlikte gezi düzenlemiştik, onu yapıyoruz. Biz DEGİAD olarak, DEGİAD yönetimi olarak farklı komitelerde çalışıyoruz. Benim de yürüttüğüm komite Uluslararası Ticari İlişkiler Komitesi.
Bir ilki gerçekleştiriyoruz kendi adımıza. Münih'e geldik. Münih'te e, delegasyon gezisi düzenledik. Perşembe günü Münih Ticaret Odası'nı ziyaret ettik. Bize orada Hazır Giyim ve Konfeksiyon Derneği ve Bavyera Genç Adamları Derneği eşlik etti. Hep birlikte istişarelerde bulunduk. Karşılıklı ticaretimizi nasıl geliştirebiliriz, ithalatımızı, ihracatımızı nasıl arttırabiliriz, bunları konuştuk. E, Cuma günü ise Bavyera Ekonomi Kalkınma ve Enerji Bakanlığı'nı ziyaret ettik. Kendileriyle yine görüşmelerimizi gerçekleştirdik. Kendimizi tanıttık, anlattık. Genç adamları olarak, Denizli olarak neler yapabileceğimizi, neler yaptığımızı, gelecekte neler beklediğimizi e, anlattık onlara. Çok da güzel oldu, çok memnun oldular. Biz de çok memnun ayrıldık. E, Bayer Innovative daha sonrasında bize teknik tekstille ilgili bizi bekleyen e, Green, solar enerji, green enerji ve yeni tedarik zinciriyle ilgili yürürlüğe girecek olan kanunlarla ilgili istişarelerde bulunduk.
Sevgili seyirciler, Merkez Bankası'nın Eylül ayı faiz kararını değerlendiren BASİAD Başkan Yardımcısı Doğan Değirmenci, biz artık Amerika'daki Fed'in faiz arttırımına karşılık Rusya'nın faiz indirimini veya Çin'in faiz indirim kararlarını takip ediyoruz. Yönümüz artık doğuya kaydı diye konuştu.
Türkiye artık yönünü e, dünyadan ayrışarak Rusya ve Çin'in e, faiz indirim kararı ile beraber onları takip ettiğini gösterdi. Evet. Yani biz artık e, Amerika'daki Fed'in faiz arttırımına karşılık Rusya'nın faiz indirimini ve Çin'in faiz indirim kararlarını takip ediyoruz. Yönümüz artık biraz doğuya kaymış oldu. Tabii Merkez Bankası'nın faiz indirimiyle beraber de aslında bu düşük faize de yatırım yapan e, insanlar da var. E, biz de sanayici olarak bu kredilerden kullanmak istiyoruz, faydalanmak da istiyoruz. Yani ülke artık e, bu düşük faizlerle yatırım imkanı bulan yatırım yapmak zorundadır yani. Ben onu düşünüyorum.
Pamukkale Üniversitesi'nin otuzuncu yıl kuruluş kutlamaları münasebetiyle üniversitedeki programa katılan Yükseköğretim Kurulu Başkanı Erol Özvar, Metropol T V'ye özel açıklamalar yaptı.
Pamukkale Üniversitesi'ni çok şirin ve sevimli bulduğumu ifade etmem lazım. Hakikaten yeşille bütünleşmiş, öğrencisi, öğretim elemanı ve idarecisi mütebessim bir kampüs olarak görmekten dolayı fevkalade memnun olduğumu ifade etmek isterim. Bu sene, bugün itibarıyla Pamukkale Üniversitemizin otuzuncu kuruluş yıl dönümü. Bunu, bu münasebetle buradayız. İnşallah daha nice otuz yıllar ülkemize, şehrimize, dünyaya üniversitemiz hizmet eder. Bunu temenni ediyorum.
Pamukkale Belediyesi Denizli hayvanseverleri Denizli Patifest iki bin ikide buluşturdu sevgili seyirciler. Pamukkale Belediye Başkanı Avni Örki, can dostlarımız ve onları sahiplenen güzel insanlarla festivalde bir araya geldik. İçinde bulunduğumuz alanı ise Pati Park haline getirmek istiyoruz diye konuştu.
Burada can dostlarımızla bir aradayız. Burada e, üçüncüsünü düzenlerken geçen yıllardaki hatıralarımızı ve geçen senelerde tanıştığımız can dostlarımızla da karşılaşıyoruz. Onlarla da bir arada olmaktan keyif alıyoruz. Bazılarının buraya gelirken artık geçen yıldan bu tarafa e, yavrularıyla, çocuklarıyla gelmeye başladığını da gördük. O da e, ayrı bir mutlu etti gerçekten. Şu anda e, keyifli bir ortamı e, hakikaten güzel bir katılımla paylaşıyoruz. Burada e, şunu hedefledik. Hem e, bu can dostlarımızı evlerinde, apartmanlarında bakan, onlarla ilgilenen e, vatandaşlarımızı birbiriyle tanıştıralım. Hem de o can dostlarımızı birbiriyle tanıştıralım. Böylelikle bu birlik ve beraberlik duygusunu olabildiğince yayalım istedik. Hayvanlarla çocuklarımızın ve diğer bütün bireylerimizin birbirleriyle sağlıklı bir iletişim kurabileceğini sağlayacak bir pati parkımızı da önümüzdeki aylar içerisinde hayata geçirmeye karar verdik. İnşallah keyifli bir atmosferi önümüzdeki sene çok daha keyifli bir şekilde sürdürmeyi planlıyoruz. Katılım sağlayan herkese yürekten teşekkür ediyorum.
Sevgili seyirciler, Babadağ yirmi dördüncü Geleneksel Keşkek Hayrı elli yedi Babadağlı iş insanının katkılarıyla Babadağ Belediyesi'nin ev sahipliğinde Yardançayı mevkiinde gerçekleştirildi. Keşkek hayrına elli bine yakın vatandaş katıldı. Babadağ Belediye Başkanı Ali Atlı, hayırsever vatandaşlarımıza, tertip komitesine ve emeğe geçen herkese teşekkür ederim diye konuştu.
iki bin yirmi iki yılının etkinlikler planlamasındaki ikinci organizasyonumuzu yapıyoruz. Keşkek tabi biliyorsunuz bizim çok önemli bir lezzetimiz. Bütün Türkiye'ye, hatta dünyaya e, mal olmuş, tanıtımı yapılmış çok önemli bir lezzetimiz. E, aslında keşkek yemek bahane biraz da Türkiye'deki ve dünyadaki Babadağlı hemşerilerimizle bir araya gelmek, hasret gidermek, onlarla kucaklaşmak ve onların sıla-i rahim yapması için bugün bir aradayız hep birlikte. Çok ciddi bir hazırlık yaptık. Toplamda elli kazan e, keşkek e, hazırlandı bugün. Bütün sanayici iş adamlarımızın ve hayırseverlerimizin katkılarıyla Babadağ'ın birlik, beraberlik ve dayanışma ruhunu yansıtan bir organizasyona ev sahipliği yapıyoruz. Bizim Babadağ keşkeğinin farklı bir özelliği var. Ee, bir kilo dövmeye bir buçuk kilo et kullanılarak çok yoğun bir e, et kullanımı yapılıyor ve içindeki malzemeler çok özel malzemelerden e, hazırlanıyor.
yirmi dört saat boyunca aşçılarımız bu keşkeğin hazırlanması için bir emek veriyorlar. Çok ciddi bir hazırlık yapılıyor. Ee, o keşkeği ve dövmeyi bir arada sabaha kadar etle pişirerek bir araya getirerek böyle sakız kıvamında çok özel bir lezzet ortaya çıkarıyorlar. Bununla ilgili coğrafi işaret çalışmalarımız var. Ee, keşkeğimizi tescillemek ve bütün Türkiye'de daha çok tanıtılması ve yaygınlaşması adına çok özel çalışmalar yapıyoruz tabii.
Babadağ Keşkek Hayrı Tertip Heyeti Başkanı Rıza Sezen, sanayicilerimiz büyük katkıda bulundu. Ustalarımız ekipleriyle elli kazan keşkek yaptı. bir buçuk ton et, bir ton buğday kullanıldı diye konuştu. Evet, Babadağ Keşkek Hayrı'nın perde arkasını Rıza Sezen'den dinliyoruz.
Vallahi bugün çok güzel bir gün oldu. Havamız da güzel oldu. Katılım da güzel oldu. Bu etkinlik yirmi dördüncüsü oluyor. bin dokuz yüz doksan altı senesinde başladı bu. Rahmetli Ahmet Kundak amcamızın e, gayretleriyle bu başlamıştı. Kendisine Allah razı olsun. Daha sonra Salim Başkanımız bu işi götürdü. Şimdi de biz heyet olarak Mustafa Çiloğlu, Sacit Atıcı, ben, Burhan Oduncu olarak dört kişilik heyet olarak iş adamlarımızı gezdik. Sanayicilerimizi gezdik. Büyük destek, ilgi gördük, takdir gördük ve şu andaki bu oluşumu sağladık. Geçmiş yıllarda yapılanları ikiye katladık bu sene. Miktar olarak, para olarak bütün Babadağ'da keşkek kapasitesini hepsini tamamladık burada. Bunun geri planında tabii bu işin hizmet bölümü var. Arkadaşlarımız iki tane Babadağ'ın keşkek ustası, e, Sadık Başlan ve Tahir Ölmez arkadaşlar ekipleriyle beraber e, elli kazan keşkek yaptılar. bin altı yüz kilo et kullandık. bir ton dövme kullandık, buğday kullandık.
Evet, Babadağ'da gerçekleştirilen Keşkek Hayrı gerçekten de hafta sonunda damga vurdu sevgili seyirciler. elli bine yakın insan katıldı dedik. Babadağ'da katıldı dedik. Peki bunun perde arkasında neler yaşandı? Babadağ Keşkek Hayrı Tertip Heyeti üyesi Sacit Atıcı bununla ilgili Metropol T V özel açıklamalar yaptı.
Keşkek hayrını başladık. Ee, bir aydan beri uğraşıyoruz. Ee, hayırlı sever arkadaşlarımız, Babadağ iş adamlarımız keşkek için gittiğimiz zaman e, ne dilersiniz diyorlar. Biz de bir koyun, iki koyun, herkes üzerine düşen görevi yapıyor. Ve eski yaptığımız e, keşkeklerden üç misli daha büyük. elli kazan keşkek, bin beş yüz kilo et, dokuz kilo dövmeyle bunu yapıyoruz. Ee, sağ olsun e, kardeşlerimiz, hemşehrilerimiz Babadağlı hepsi geldiler. Maksat burada birbirini buluşturmak, şey yapmak. Hayrımız bu şekilde devam ediyor.
Kaç iş adamı efendim destek verdi buraya?
Ee, elli yedi iş adamı destek verdi Babadağlı olarak hepsi de.
Evet efendim, peki bugün e, daha önceki yıllara göre inanılmaz bir kalabalık görüyoruz. Bunu neye bağlıyorsunuz?
Ee, tabii herkesin teveccühü, biz iki bin on dokuzda yaptık en son bu hayrı. Şimdi herkes özlemiş. Herkese böyle dediğimiz zaman da hay hay gelin hemen hepsine yapalım. Ee, keşke davet edelim hemşehrilerimiz, akrabalarımıza Babadağ'ın kültürü diye.
Aynı zamanda burada Kemal Sağlam'ın yazdığı bir kitap var. Onu da hemşehrilerimize dağıtacağız inşallah.
Denizli iş insanı, Denizlispor önceki dönem başkanı Mustafa Üstek'in oğlu Muhammed Üstek, Aylin Elif Işık'la kültür sitesinde düzenlenen düğün töreniyle dünya evine girdi sevgili seyirciler.
Yüce Rabbim mutlu ve mesut etsin. Hem Işık ailesine hem Üstek ailesine hayırlı mübarek olsun diyorum ve mutluluklarına da evliliklerine de şahitlik ediyorum.
Her iki aileyi gönülden kutluyorum. Çiftimize şahitlik ediyorum. Bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Evliliğiniz hayırlı uğurlu olsun.
İstediğinizi bizlere beyan ettiniz. Beyanınıza ve nüfus kayıtlarınıza göre evlenmenizde herhangi bir engel görülmemiştir. Bu beyanınızı bir de benim şahitlerimizin ve tüm misafirlerimizin huzurunda sözle söylemenizi istiyoruz. Evet, Sayın Aylin Elif Işık kendi arzu ve isteğinle hiçbir baskı altında kalmaksızın Sayın Muhammed Üstek'le evlenmeyi kabul ettiniz mi?
Evet, evet, evet.
Sayın Aylin Elif Işık'la evlenmeyi kabul ettiniz mi?
Evet. Evet, evet. Yazdığı kitaplarla Denizli tarihine ışık tutan mimar, araştırmacı, tarih yazarı Hüsamettin Ataman yeni kitabı Serbest Fırka'yı tanıttı.
Denizli'nin tarihini yazmaya devam ediyoruz. Denizli'nin kentleşmesini yazmaya devam ediyoruz. Ee, bu on ikinci kitabım, Serbest Fırka, yüz Günlük Fırtına kitabım. bin dokuz yüz otuzlu yıllardaki Türkiye'nin durumunu anlatıyor. Ee, bin dokuz yüz otuz yılında kabul edilen Belediyeler Yasası ile birlikte, e, Türkiye'de kentler bir plana, formasyona bağlandı. Bir düzene, çağdaş düzene bağlandı. E, tabii bununla birlikte kadınlara siyasal hakları verildi. E, siyasi partilere kadınlar üye olabildiler bin dokuz yüz otuz yılından sonra. Ve ilk, e, bin dokuz yüz otuz Ekim ayında yapılan belediye seçimlerine kadınlar aday olarak katılabildiler. Tabii, e, serbest fırka ilk, e, demokrasi denemesiydi. Çok partili hayata geçiş denemesiydi.
Sevgili seyirciler, Metropol T V ana haberin sonuna geldik. Bir hatırlatmayla bültenimizi kapatalım. Metropol T V'yi daha iyi izleyebilmeniz için cep telefonunuzdan sevgili seyirciler Play Store ve Apple Store'a girip uygulamamızı indirebilirsiniz diyoruz. Ve yayında yapımda emeği geçen arkadaşlarım adına hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.